Merhaba değerli izleyicilerimiz, sevgili öğrenci arkadaşlarım. Bugün e, üniversite tercih sürecinde sizlere katkı sağlayacağını düşünerek hazırladığımız Benim Üniversitem canlı yayın serisinde konuğumuz Hukuk Fakültesinden Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Gökhan GÜNEYSU. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kaan Hocam. Ee, büyük bir keyif burada olmak. Öğrenci arkadaşlara, aday arkadaşlara faydalı olmak bizim nihai amacımız, burada olmamızın sebebi bu.
Çok teşekkür ederiz. Evet hocam, bizim için de çok büyük bir keyif. Nasılsınız?
Ben iyiyim. Ee, harika bir ekip, dinamik bir ekip. Sabahleyin ben de enerjik, enerji kaptım biraz.
Teşekkür ederiz hocam. Evet.
Mutlu bir şekilde geldim. Ee, çok keyifli bir sohbet olacağını ümit ediyorum.
O zaman hocam kısaca kendinizi tanıtarak başlayabilirsiniz.
Benim adım Gökhan GÜNEYSU, doçent doktor, kamu hukuku, uluslararası hukuk öğretim üyesiyim.
Hı hı.
Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde e, dekan yardımcısı görevinde bir süredir yapmaktayım.
Evet. Hocam o zaman okulumuza geçelim. Fakültenizi tanıtır mısınız rica etsem?
E, büyük bir keyifle Anadolu Üniversitesi'nde bin dokuz yüz doksan üç yılında kuruldu hukuk fakültemiz. E, o yıldan bu yana e, giderek gelişen, büyüyen, kendisini, profilini yükselten bir hukuk fakültemiz olduğunu büyük bir gururla ve keyifle söyleyebilirim. E, daha öncesinde İstanbul, Ankara ve İzmir'den çok büyük, çok kaliteli isimlerle çalışmış ve fakat bu süreç içinde de kendi personeli yetiştirmiş, akademik anlamda yeterliliği yüksek olan bir hukuk fakültesinden bahsediyoruz. Eskişehir gibi ilde. Ee, Devamında daha detaylıca, etraflıca konuşuruz ama hani çok ciddi olarak gelişmekte olan iyi bir hukuk fakültesine sahip olduğumuzu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Evet. O zaman hocam e, genel olarak akademik birimdeki bölümlerden başlayabiliriz.
Hay hay.
Buyurun.
Şimdi bölüm deyince aslında diğer fakültelerde bölüm e, diploma veren, dolayısıyla kendi içinde aslında ayrı bir birim olarak kabul edilebilecek bir bölüm. Fakat bizde tek bir diploma var. Bu da hukuk fakültesi mezuniyetini gösteren hukuk fakültesi diploması. Ve fakat bizim idari anlamda ve belki de pedagojik anlamda kullana geldiğimiz bir ayrımımız var. Özel hukuk ve kamu hukuku bölümlerimiz var. Bunları da kendi alt dalları, işte ana bilim dalları dediğimiz dallarımız var. Ve fakat bizim aslında tek bir bölümümüz var. Hukuk fakültesiyiz. Bunun için özel hukuk, kamu hukuku var.
Evet.
Özel hukuk dediğimiz şey nedir? Özel hukuk dediğimiz birbirine eşit olan bireylerin işte ticari anlamda veya işte ne bileyim bir kira sözleşmesi vesaire gibi problemlerle ilgili hususları düzenleyen, çözen hukuk dalları özel hukuk içinde daha ziyade veya bir dava nasıl açılır, bir icra iflas yoluna nasıl gidilir vesaire gibi konular hep özel hukuk içinde değerlendirilirken daha ziyade devletin işin içine karıştığı hukuk ilişkilerinde kamu hukuku bölümleri, anayasa hukuku, idare hukuku, işte insan hakları, genel kamu, uluslararası hukuk gibi dallarda kamu hukukunun alt dallarını oluşturuyor. Burada da yani bu iki e, hukuk bölümünde de e, çok sayıda hocamızla öğretim vermeye devam ediyoruz.
Evet, peki hocam eğitim olanakları nasıldır öğrenci arkadaşlarımız için? Özel çalışma alanlarımız nasıldır, ne şekildedir?
Yani özel çalışma alanı derken şöyle söyleyeyim. E, açıkçası biz e, iyi bir eğitim vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Türkiye standardının üzerine çıkmaya ve hatta uluslararası standartta bir eğitim vermeye çalışıyoruz. Bunu da sadece yetişmiş kalifiye elemanla sağlayamazsınız. Aynı zamanda iyi bir altyapı da gerekir, iyi bir kütüphane gerekir, bir hukuk kültürü geleneği gerekir.
Hı hı.
Bunların da Eskişehir'de oluşmakta olduğunu ifade edebilirim.
Evet.
E, laboratuvarımız var, iyi bir laboratuvarımız var. Dolayısıyla uluslararası database'lerimiz var. Öğrencilerimizin veya asistanlarımızın veya hocalarımızın girip araştırma yapabilecekleri yerler var.
Hı hı.
Yine aynı şekilde bu pandemi sürecinde Anadolu Üniversitesi'nde yıllara dayanan tecrübesi ışığında online eğitim olanaklarını sunduk ve bilemiyorum Covid'in devamına göre belki buna devam edeceğiz. Yine hibrit ortamlarda vesaire sunumlar yapabileceğiz. Ee, öğrencimize iyi bir eğitim imkanı fiziki anlamda da aslında psikolojik anlamda da sunmaya çalışıyoruz. Şunu söyleyeyim, yani övündüğüm noktalardan birisi de budur. Öğrencisiyle ilgilenen öğretim üyelerinin olduğu bir fakültedir hukuk fakültesi. Sadece mesleki bir eğitim vermenin ötesinde, bunu kendi arkadaşlarımızdan, öğrenci arkadaşlarımızdan da duyduğum için rahatlıkla söyleyebilirim. Sadece mesleki bir formasyon vermenin ötesinde aynı zamanda onlara abi, ablalık yapabilen, işte hayatlarında belki az da olsa bir rol model olmaya çalışan öğretim üyeleriyle meslektaşım. Bu da benim için büyük bir şeref. Bunu da ifade etmiş olayım.
Evet. Peki hocam öğrenci arkadaşlarımızın staj imkanları nasıldır? Mezuniyet projelerinden bahseder misiniz varsa?
Tabii ki, hay hay. Şimdi staj, avukatlık yapmak isteyen veya hakim savcı olmak isteyen ve sınavlarını kazanan e, hukuk fakültesi mezunlarının yapması gereken zorunlu stajlar var.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bizde ihtiyari staj söz konusu. Mezuniyet için de herhangi bir proje hazırlanması gerekmiyor. Ve fakat e, hukuk fakültesinde yakın zamana kadar devam ede gelmiş, iyi bir geleneği olan bir staj anlaşmamız var idi Eskişehir Barosu ve yine İstanbul'daki bir takım e, hukuk bürolarıyla. Dolayısıyla biz öğrencimize e, bu konularda ciddi destekler vermiş, ciddi tecrübe temerküz etmiş bir fakülteyiz. Yine ilaveten şunu söyleyeyim. Erasmus staj programıyla yurt dışına da çok sayıda öğrencimizi gönderdik. Şu anda da hatta e, sayısını hatırlayamayacağım. Ben diyeyim beş, siz deyin altı civarı öğrencimiz de E, önemli bir kısmı Almanya'da olmak üzere yurt dışında, yurt dışındaki o dilde çalışmak üzere staj yapmaktalar. E, dolayısıyla staj olanaklarımız böyle. Yine aynı şekilde kişisel ilişkiler üzerinden de ihtiyaç sahibi veya istek sahibi arkadaşlarımıza staj olanakları sağlıyoruz.
Evet. Hocam Erasmus demişken hemen yeni sorumuza bir kapı açtınız. Yurt dışı eğitim olanaklarından bahseder misiniz rica etsek?
Evet, şimdi e, burada tabii Anadolu Üniversitesi'nde çalışıyor olmanın vermiş olduğu bir avantaj var. Şöyle ki e, e, benim Erasmus koordinatörü olduğum dönemde, fakülte koordinatörü, üniversitemiz, benimle alakası olmayan bir başarı bu. E, üniversitemiz Türkiye'de bu Erasmus işlerini çok iyi yapan birinci veya ikinci üniversite oluyordu. Boğaziçi Üniversitesi ile yarışıyorlardı bu anlamda. Çok iyi bir istatistik yakalamıştı. Dolayısıyla Anadolu Üniversitesi öğrencisi hangi bölüm olursa olsun, buradan bütün bölümleri kapsayarak söyleyeyim, Erasmus staj olanağından yararlanma konusunda biraz daha şanslı olabiliyor. Bu tecrübeye sahip olmayan üniversitelerde okuyan arkadaşlara oranla. Dolayısıyla ben de bu tecrübeye dayanarak çok sayıda arkadaşımızı Avrupa'nın hemen hemen her yerine, Portekiz'e gönderdik, İspanya'ya gönderdik. O zaman İngiltere Brexit'ten önceydi, İngiltere'ye göndermiştik. Litvanya, Polonya, Almanya sayamayacağım. Hepsinde Fransa, evet. Sayamayacağım kadar çok Avrupa Birliği ülkesiyle e, anlaşmamız var ve yine hali hazırda göndermeye devam ediyoruz arkadaşlarımızı.
Evet.
Bu Erasmus'un e, öğre, öğre, öğrenci kısmına bakan. Yine az önce bahsettiğim staj programı var. Staj programı da yine öğrencilerle ilgili.
Hı hı.
E, ve bu burada da e, öğretim zamanlarının dışında o doksan gün, yaklaşık doksan gün civarı bir staj yapma imkanı buluyorlar. Burada kurumsal bir takım hukuk fakülteleri ve veya işte hukuk kurumları olabileceği gibi e, hukuk bürolarıyla da çalışma yapabiliyorlar öğrencilerimiz. Dolayısıyla İngilizce veya işte diğer Almanca, Fransızca dillerinde mesleki bir tecrübe kazanıyorlar. Sadece işte nasılsın, iyi misin gibi bir dil yeterliliğinin üzerine çıkarak mesleki anlamda o dili o mesleği icra ederken kullanabilecek seviyeye geliyorlar.
Evet.
Ve bunların biz e, semerelerini topluyoruz. Yakın zamanda bir arkadaşımız, Gönül adlı bir mezunumuz, e, uluslararası bir bursu kazandı, Jean Monnet bursunu ve şimdi Leiden Üniversitesi'nde şeye gidecek. E, uluslararası ve Avrupa e, Ticaret Hukuku Master'ı gibi böyle güzel isimli bir master programına gidecek. Bu arkadaşımız işte bu Erasmus şeyini almış olan, programına katılmış olan, yine kendi sunduğumuz mesleki dil dersine girmiş olan arkadaşlarımızdan sadece bir tanesi. İleride daha etraflıca konuşuruz mesleki olarak neler yapabilirler ama bir tanesi de bu yurt dışında işte akademik kariyer yapmak.
Evet. Evet, oraya şimdi değineceğiz hocam. Peki mezun olduklarında temel iş alanları neler olacak arkadaşlarımız için?
Şimdi bu hukuk fakültesinde çalışan birisi için e, cevapla, cevaplaması kolay, keyifli bir e, soru bu oluyor. Şöyle, e, şimdi standart hukukçu mesleği nedir? E, avukatlıktır, hakimliktir, savcılıktır.
Evet.
Çok adalet mekanizmasının çok şerefli paydaşlarından bahsediyoruz. Fakat adalet mekanizmasında çalışmak istemeyen ve fakat yine örneğin devlette bir bürokratik bir iş yapmak isteyen e, arkadaşlar için de hukuk fakültesini tavsiye ederim.
Ee, yakın zamanda örneğin yine mezunlarımızdan hareket edelim. Bir arkadaşımız Dışişleri Bakanlığı sınavını kazandı. Ee, yenice yani işte altı ay, sekiz ay oldu. Belki bir yıl olmadı. Ee, orada çalışmaya başladı. İşte yabancı dil yeterliliği olan, Erasmus'ta İspanya'ya gitmiş olan bir arkadaşımızdan bahsediyoruz. Dolayısıyla Dışişleri Bakanlığı'nda çalışabilir. Bir başka arkadaşımız Çevre Bakanlığı'nda uzman veya avukat olarak görevine başladı. Dolayısıyla ya adalet mekanizması içinde veya devlet kurumları içinde her türlü hemen hemen her göreve bizim mezunlarımız başvurabiliyor. Tabii ama en standart veya en ağır olan veya işte en böyle öğrencilerimizin de çok istediği şey hakim savcı olmak. E bunların da zor bir sınavı var.
Evet.
Yazılısı, mülakatı vesaire ve ondan sonrasında ama gerçekten anayasal güvencelerle korunan çok prestijli bir işe girebiliyorlar arkadaşlarımız.
Evet. Peki hocam tavsiyeleriniz neler olur arkadaşlarımıza?
Şimdi e, hukuk, benim ezberim çok iyi, hukuk okuyabilir miyim?
Hı.
E, e, okuyabilirsiniz ama ezberle alakası yoktur. Yani herkes hukuk, tabii çok kalıp bir yargı çünkü hakikaten bir medeni kanunu ezberlemek e, çok istisnai bir R E M gerektirse gerek.
Çok kalıp bir yargı değil mi?
Yani o, öyle bir insan çok az vardır. Ama e, aslında matematik, mantık e, daha e, belirleyici.
Hı.
İşte formel, işte bir takım önermeleri mantıki olarak analiz edebilen kişilerin hukukçuluk mesleğine daha uygun olacağını ben naçizane düşünüyorum.
Evet.
Ama esasında şudur, bir istek işidir, zor bir fakültedir hukuk fakültesi, zor bir bölümdür. Kıskanç bir sevgilidir. Yani siz spor yapmak istersiniz, işte ne bileyim tiyatroya, sinemaya gitmek istersiniz. Belli dönemlerde sizi bu konuda kısıtlayacaktır hukuk fakültesi. Ama ben okurken çok keyif almıştım.
Evet.
E, açıkçası e, çok keyifli bir bölümdür. E, biraz ağırdır. Çok çalışmakla veya makul çalışmakla daha doğrusu halledilemeyecek bir şey değildir.
Evet.
Burada belirleyici olan tabii kişisel çabanın yanı sıra gidilen kurumun imkanlarıdır. İşte altyapısıdır vesaire, onlardan da biraz bahsedebiliriz birazdan.
Tabii buyurun.
E, fakat hukukçuluk iyidir. Yani örneğin sadece üniversite okumak için gelen bir birey olsa ama diyelim ki çıktığı zaman örneğin ben restoran açacağım, oraya da diplomayı asacağım. Çok insanla karşılaşmışızdır böyle.
Evet.
Böyle bir senaryo için bile hukuk fakültesi okunur. Evet tabii, yani neden? Çünkü haklarını bilen, haklarını bilen, o haklardan yararlanmak isteyen, o haklarında herhangi bir ihlal olduğunda makul, mantıklı bir şekilde, sosyal bir şekilde kendisini ve haklarını koruyabilen aydınlanmış bireyler yetiştirmek gerekir.
Evet.
Her toplumun, her devletin amacı da budur.
Evet.
Hukuk fakülteleri de bu konuda katkı sağlayabilecek önemli kurumlardan birisidir. Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin işte bu anlamda bir takım avantajları var. Anadolu Üniversitesi'nin içinde olmasından da kaynaklanan. Örneğin arkadaşlarımıza iyi bir laboratuvar sunuyoruz. Bilgisayar laboratuvarı. Burada Uluslararası, ulusal bütün hemen hemen tüm hepsi olmayabilir, eksikleri illaki var. Çok iyi bir veri tabanı e, koleksiyonumuz var. Dolayısıyla işte Almanca, İngilizce, Türkçe, Fransızca ne akıllarına geliyorsa o anlamda e, kullanabilecekleri bir bilgi kaynakları var. Kütüphanemiz çok iyi.
Evet.
E, bununla ilgili bir sıralama varsa bile benim bilgim yok. Ama gerçekten çok iyi, işte Bilkent Hukuk mesela iyidir bu konuda, Bilkent Üniversitesi'nin. O anlamda birkaç, Anadolu Üniversitesi'nin kütüphanesi de böyle bir kütüphanedir.
Evet.
Burada da işte güncel kitaplara ulaşma konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamazlar. Akademik araştırma yapacak arkadaşlarımızın yaşamadığı gibi. Dolayısıyla bunlar da veya başka bir şey söyleyeyim. Mesela hukuk okurken nelere dikkat etmek lazım veya hukuk fakültesini seçerken nelere dikkat etmek gerekir? Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin gurur duyabileceği hem sayı olarak hem de kalite olarak bir akademik kadrosu var. Dolayısıyla hemen hemen her konuda uzmanlığı, yani her konuda iki, üç veya daha fazla uzmanlığını almış, doktorasını bitirmiş e, akademik personelimiz var. Yani sayı olarak da kalite olarak da, yani hem kalite hem kantite olarak da biz aslında e, bizi seçecek adaylara e, iyi bir eğitim vermeyi tekeffül ediyoruz de, diyeyim.
Evet.
Biraz iddialı oldu. Tekeffül biraz garanti gerektirir. <laughs> Sonuç garantisi vermeyeyim ama elimizden geleni ardımıza koymuyoruz.
Evet.
E, bireysel ilişkiler kurarak arkadaşlarımızla, öğrenci arkadaşlarımızla onlara hayatın her aşamasında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii hukuk fakültesi en iyisi biziz diyemem. E, Türkiye'de çok sayıda iyi hukuk fakülteleri var. Fakat Anadolu Üniversitesi de bu iyi hukuk fakülteleri içinde yerini almaya çalışan nispeten genç, çok daha dinamik bir hukuk fakültesi.
Evet hocam, o zaman Eskişehir'de yaşayan arkadaşlarımız bunun bence fazlasıyla farkındadır. Ama Eskişehir'e gelecek adaylar için, aday öğrenci arkadaşlarımız için Anadolu Üniversitesi ne gibi fırsatlar sunuyor?
Şimdi, şimdi Eskişehir'de üç üniversite var.
Hı hı.
Bu üç üniversitede birbirinden kaliteli bölümleri olan işte Anadolu Üniversitesi, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi, Eskişehir Teknik Üniversitesi.
Evet.
Bu üniversitelerimizin hepsi aslında belli seviyede kurumsallaşmış, Türkiye ortalamasının hani kanaatimce üzerinde olan iyi üniversiteler. Dolayısıyla bir Eskişehir'i bir yere koymak lazım bir pozitif olarak.
Evet.
Dolayısıyla ben hani iyi bir mal satan e, satıcı rahatlığını yaşıyorum. Çünkü Eskişehir'de yaşıyorum.
Evet.
Eskişehir'e gelin diyorum. E, bu çok rahat söylenebilecek bir şey. Güvenli bir yer. E, trafiği en azından yayalar için çok fazla olmayan, rahatlıkla alışverişlerini yapıp okula gidip işte ne bileyim çok sayıda e, kültürel faaliyeti sunan ve bunu ucuza sunan bir yer.
Evet.
Ben eskiden Akarbaşı'nda oturuyordum. Dolayısıyla belediyenin e, e, alışveriş e, ne derler ona, bilet alabileceğim yerine çok yakındım ve fakat gittiğim zaman hiçbir zaman İşte birkaç gün sonrasına oyun için bilet bulamadım.
Evet.
Eskişehir böyle bir yer.
<laughs> Bu, bu sıkıntı çok çekiliyor.
Yani Eskişehir böyle bir yer.
<laughs> Evet.
İşte çok ucuza, neredeyse bedava işte o opera, tiyatro, işte diğer kültürel faaliyetler, üniversitemizin kendi sineması, üniversitemizin kendi konservatuarı. İşte o çok sayıda hemen hemen her gün büyük veya küçük bir konser vardır bizim kampüsümüzde.
Evet, evet.
Dolayısıyla Eskişehir'i bir yere koyduk. Anadolu Üniversitesi'nden de bahsedelim. Kurumsal kültürü çok gelişmiş. Maddi olanakları tarihsel süreç içinde gayet oluşmuş. Dolayısıyla bunu da kampüsüne yansıtmış kaliteli bireyler, idari anlamda söylüyorum. İdari personel de çok iyidir.
Evet.
Ve olabildiğince kaliteli akademisyenler bünyesinde toplamış iyi bir üniversitedir. Kurumsal kültürü olan. Dolayısıyla buraya gelecek arkadaşlar zaten hazır bir sisteme gelecekler. Ve e, inanıyorum inşallah diyeyim, e, çok huzurlu, mutlu bir dört yıl veya istisnai durumlarda beş yıl <laughs> geçirmeleri söz konusu olabilir.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayın oldu. Gelecek arkadaşlara, sınava girmiş olan arkadaşlara da e, hayatlarında başarılar diliyorum.
Evet.
İnşallah beklediklerinden de daha güzel e, şeyler yaşarlar. Çok sağ olun.
Evet, biz de size iyi çalışmalar diliyoruz hocam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler. Benim Üniversitem canlı yayın serisinde bugünkü konuğumuz Hukuk Fakültesi Doçent Doktor Gökhan Güneysu'ydu. Kendisi dekan yardımcısı. Bizi takip etmeye devam edin. Teşekkür ederiz. İyi günler.